hırsızlık olaylarının artacağından, varlıklarının gideceğinden, hayvanlarının bakımsız kalacağından, hayvanların susuz, yemsiz kalacağından korkuyorlar. Doğrudur, doğru bir endişe.
Evet.
Burada bununla karşılaştık. O zaman Beşir Bey ve diğer bakanlarımız karar verdiler ki biz burada çadır dağıtmak zorundayız. Doğru bir karardı. Sonra doğru. Genel afet mantığı itibariyle yanlış bir karardır. Ama o yerel şartlar muhaceyesinde doğru bir karardı o zaman. Doğru hale geldi. Belki o zamanki geçiş dönemi biz içindeydik. Biz hiç boş kalmadık. Her zaman bakın dikkat ettiniz mi? Çadır dışında hiçbir şikayet var mı?
İlk gün yiyecek de yoktu.
Yiyecek bol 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 vardı.
Yani benim gittiğim 3 köyde ilk gün hiçbir şey yoktu.
Bakın. Bakın ben burada bizim
Millet kendisi şey getiriyordu. 3 köyü dolaştım ilk gittiğimde.
evet.
İlk gün için söylüyorum. Birinci gün çünkü çok farklı bir tablo vardı.
Evet. Evet.
Bakın benim en çok şaşırdığım, hayret ettiğim yani her şeyin olması.
Evet.
Çünkü Gölcük depremini hatırlarsınız.
Evet. Evet.
Gölcük depreminde yol kapalıydı.
Hatırlamıyorum. Biliyorum.
Yani yolu, güvenliğini en sonunda oradaki gençler ellerindeki sopaları alıp yardım ve kurtarma kamyonları geçsin diye diğer araçları kenara almışlardı.
Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Bayağı uymayanı da dövüyorlardı yani.
Doğrudur. Doğrudur.
Bu sefer ama Van ve Erciş'te devlet gerçekten çok iyi çalıştı ve geceliğin hemen yollar yapıldı. Kırık yollar.
Yapıldı.
Yani yollara çıktı.
Tabii. Yollarda hiçbir sorun yoktu. Hiçbir sorun yoktu. Mesela ben size bir rakam vereyim. Biz ilk evvel emirde oraya giden 112.585 kumanya kolisi götürdük oraya. Bunların hepsini dağıttık. Hiç arttan olmadı. İlk gün dağıtıldı. Herkese dağıtıldı. Hiç çadır meselesiyle alakalı polemikler oldu ama gıda meselesiyle alakalı, bizimle alakalı diyorum, Kızılay'la ilgili üstlendiğimiz konular, gıda konusuyla alakalı hiçbir sorun olmadı. Şeyde aşevimiz vardır bizim Van'da. Çadır kentin hemen yanındaydı. Aşevimize yemek çıkarttık. Çok kapasiteli bir aşevidir. Derhal sıcak yemek vermeye başladık. Daha sonra çıkan sıcak yemekler Erciş'e nakledildi. Erciş'teki çadır kentlerimiz de besler hale geldi. Halen daha Erciş'te 2 tane çadır kentimiz var ve orada sıcak yemek muntazaman çıkılıyor, veriliyor, ediliyor.
Evet. Şimdi bu çadır konusunda dün Van Belediye Başkanı'na ben sorular sordum.
Evet.
Bir sizin de ilgilendiren bir bölüm var. Onu izleyelim isterseniz.
İzleyelim tabii.
Beraber ne düşünüyorsunuz merak ediyorum Sayın Belediye Başkanı dediğiyle ilgili.
Tabii.
Benim size asıl sorum şu. Siz sonuçta bir belediye başkanısınız. Afet bölgesindeki ilin belediye başkanısınız. Yani bu koordinasyonda çok daha etkin olmanız gerekmiyor mu? Olamıyor musunuz? Bir durum mu var ortada bizim buradan göremediğimiz? Bunu soruyorum. Bu kısmı benim için daha önemli.
Benim açımda hiçbir problem yok. Yani bir araya gelişte, bir beraber çalışmada benim açımda bir problem yok. Ancak her kurum kendi olanakları kendisi kullanmak istedi. Ha, biz bunları çok ortaklaştıramadık. Bu da bir gerçek. Bu da bir gerçek. Yoksa benim bir araya gelişte şu kurumunla şu kurum yöneticisiyle bir problemim yok. Bütün bu meseleleri üstünü çok rahat bir şekilde silebiliriz. Şu anda var reel durumu ben size izah ediyorum. Var olan durumu ben size anlattım. Çadır konusu Kızılay'ın sorumluluğunda, kendisi bu görevi ben yapacağım demiştir.
Biz de buyurun, ihtiyaç duyulduğu noktada biz de size katkı sunarız. Ama rakam konusunda çok farklı rakamların telaffuz edildiğini de bilgisini size vereyim.
Şimdi Ahmet Bey dün Bekir Bey'in söylediği şey.
Buyurun.
Şimdi Bekir Bey yerel bir politikacı ve yerel bir yönetici.
Yönetici. Van Belediye Başkanı.
Van Belediye Başkanı. Şimdi Van Belediye Başkanı da bu koordinasyonun ekibinin içinde olsa, bu köylerin hangi köye ihtiyaç, hangi köyde kaç kişi yaşıyor şey oluyor.
Evet.
Herhalde en iyi yörenin belediye başkanı bilir yani.
Bilenlerden birisi olması icap eder. Tabii.
Sonuçta siz Ankara'da, İstanbul'da.
Mahalleleri daha çok bilirler ama evet.
Evet. Yani onunla böyle bir koordinasyon neden gidilmedi? Hani daha iyi olmaz mıydı acaba yerel yöneticilerle?
Efendim şimdi
Sadece BDP'li olduğu için mi gidilmedi mesela?
yok efendim. Bakın bizi Kızılay olarak her şeye <laughs> karıştırın ama particiliğe karıştırmayın.
Peki.
Biz kimsenin siyasi inancı, dini inancı, etnik kökeni vesaireyle alakalı kat'i surette karıştırmayız. Biz din, dil, ırk, cinsiyet farkı gözetmeyen bir kuruluşuz. Bununla Kızılay'a siz de sizin mümtaz kişiliğinizde Kızılay'ı bundan koruyalım.
Evet. Peki.
Her türlü şey yapın. Beni burada hesaba çekin.
Ben şahsınızda değil, daha çok koordinasyon merkezi anlamında soruyorum.
Ha, şahsında tabii değil. Ha, koordinasyon doğrudur efendim.
Siz de onun önemli bir parçası olduğunuz için soruyorum.
Doğrudur. Biz de bir parçasıyız.
Yoksa Kızılay olarak demiyorum.
Zaten 2009'da çıkan afet kanununda Kızılay'ın yeri de belli.
Evet.
Yani Kızılay çadır götürür getirir diye bir rolümüz bizim kanunen yok. Ama misyonumuz bu yani. Biz iyilik adına bunu yapmakla mükellef hissediyoruz kendimizi.
Evet.
Bir de Sayın Başkan'ın dediği gibi Kızılay ben yapacağım diye iddia. Ben bilmediğim bir yere gidip oranın belediye başkanıyla çalışmak istemez miyim? Biz bir afet koordinasyon kurulu var orada ki onun başkanlığını başbakan yardımcısı yapıyor yani. En üst düzey adam gelmiş orayı idare ediyor. Biz de gidip ona merhaba deyip biz geldik dedik. Biz de buradayız dedik. Arkadaşlarımız zaten demişlerdi. Biz de gittik. Beraber oturduk yan yana. Ne yapabiliriz? Nasıl bir an evvel şey yapabiliriz? İnanın bakın ben burada şey yapayım yani bir kimseye herhangi bir yaranmak vesairede bir kaygım da yok herhangi bir şekilde. Ama orada başbakan yardımcımız Beşir Atalay yani o soğukta sanki kendisi üşüyormuş gibi reaksiyon gösteriyordu her şeye. Ve her türlü detayla ilgileniyordu bizzati kendisi. Yani diğer bakanlarımız yapmıyordu anlamında söylemiyorum ama Sayın Beşir Atalay o orada en kıdemli ve en üst düzey insandı. Son derece büyük özverili çalıştı. Sabahlara kadar.
Şimdi bakın bundan hiç kimsenin şüphesi yok.
Evet.
Sayın Bakan'ı da takdir etmek lazım. Hükümet de takdir ediyor herkes.
Tabii.
Akşam üzeri daha Başbakan kabinenin dörtte biriyle oradaydı. Fakat yine Sayın Bakan yaptığı açıklamada, pardon Beşir Atalay Başbakan Yardımcısı yaptığı açıklamada bir gün sonra şunu diyordu.
Evet.
Ben radyoda dinliyorum köyleri dolaşırken.
Evet.
Biz her yere ulaştık, çadır verdik. Hatta bazı vatandaşlarımız fazla çadır istedi, onları da kırmadık, verdik. Ben bunu gidip köylülere söylediğimde adamlar beni dövüyorlardı.
Evet.
Yani sen ne diyorsun diye. Burada tamam verildi 10 tane var ama bizim nüfus çok fazla. Öbüründe hiç yok. Yan tarafta Molla Kasım var. 30 evin hepsi yıkılmış, 29'u. İlk gün hiçbir şey yok. Yani anlatabiliyor muyum?
Doğrudur.
İyi niyetinden hiç kimsenin kimseye şüphesi yok ama bir kamu görevi yapılırken iyi niyetin bir adım ötesini de sormamız gerekiyor.
Ötesinde olması icap eder.
Mesela bu şey nereden çıktı?
Doğrudur. Doğru.
Sayın Atalay'ın ilk söylediği ilk gün herkesin çadırı var, çadır ulaştırdık, hatta tek çadır.
Efendim çadır dağıtımı, gelen çadırları bekletmeksizin dağıtılmaya başlandı. Yani çadır dağıtalım düşüncesi hasıl olduktan sonra çadırlar dağıtıldı. Bizim arkadaşlarımız da şey yaptı. 300 kişilik bir ekiple bir kısmı 100 kişisi kadar gıda dağıtımı ile ilgilendi. Gerisi çadır dağıtımı ile ilgilendi. Gelen çadırların hepsi dağıtıldı. Gelen çadırlar dağıtılınca elle çadır kalmadı.
Evet.
Daha sonra karar verildi. Hava yoluyla hava köprüsü kurulmak suretiyle. Türkiye'de ilk defa hava köprüsü kurulmak suretiyle çadır dağıtıldı. Bakın Cüneyt Bey, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Biz Van'a çadırlarımızı öncelikle biraz evvel arz ettim size. Erzurum'dan, Muş'tan, Ağrı'dan gibi depolarımızdan tedarik ederek getirmiştik. Daha sonra çadır sayısı artması gerektiği zaman biz tuttuk İzmir'den, Tekirdağ'dan, İzmit'ten, Düzce'den, Bursa'dan, Bursa'daki depolarımızdan Adnan Menderes, Atatürk ve Atatürk ve Sabiha Gökçen Havalimanlarında karargah kurmak suretiyle çadır sevkiyatına başladık.
Evet.
Şu gün geldiğimiz noktada 25 bin küsür tane çadırımız bölgede mevcut. 30 bine çıkartacağız yarın. 2350 tane de Mevlana evi şu anda yolda. 235 tane kamyonla gidiyor.
Evet.
Bunlardan 700 tanesi vardı. Van'ın köylerine dağıtıldı. Van'ın köylerinde kuruluyor şu anda.
Yurt dışından çadır veya konut yardımı var mı?
Olacak. Yalnız yurt dışındakilerin biraz ele ağırdır. Ben federasyonla alakalı söylüyorum.
Evet.
Biz federasyona dün itibariyle apel çağrısında bulunduk.
Evet.
Çadır ihtiyacımız var, bize gönderin diye. Onlar da federasyon olarak kabul ettiler. Bizim Uluslararası Kızılay Kızılhaç Federasyonu'nun Avrupa zonu Budapeşte'de konuşlanmıştır. Budapeşte'deki depolarında acil 2000 tane çadır olduğunu, bunu göndermek için Federasyon Başkanlığı'ndan izin istediklerini ve göndereceklerini söylediler. 2000 çadırı orada bugün yarın bekliyoruz şeyden. Gümrükleme işlemini de Erzurum.
Mesela İsrail prefabrik ev yollayacak diyor. Başka ülkelerden böyle şeyler var.
İsrail zannediyorum üretecek. Yani ellerinde hazır yok ama üretim yapacaklar.
Evet.
Onların öyle bir üretme kapasitesi var. Ayrıca bir şey kuruluşu olan Shelter Box var.
Rotaryan kuruluşu olan, onlar da 5000 tane shelter box'ı, çadırı, battaniyesi vesaire hepsinde bir set olarak box şeklinde şeyleri.
Evet.
Onları da hazır vaziyette. Onlar da acilen gelebilir. 5000 tane onlardan gelecek. 10.000 tane federasyondan gelecek kısa zamanda hazır üretilmiş şekilde.
Evet.
Ben öyle tabii dışarıdakilerle beraber devletimizin kontakta bulunduğu, bazıları ulusal derneğiyle beraber gönderiyor, bazıları da kendi devlet imkanlarıyla gönderiyor.
Anladım.
Bizim Kızılay Kızılhaç Federasyonu vasıtasıyla geleceklerle beraber buradaki çadır ve konteyner kapasitemizi 10 gün içerisinde 50 bine çıkartırız.
Peki. Ahmet Bey, kendinizi nasıl başarılı buluyor musunuz bu afette? Bir yönetici olarak, Kızılay Genel Başkanı olarak.
Buluyorum. Biz şu bakımdan buluyorum. Afet müdahalesi konusunda Kızılay iyi bir